Lan sus! Allah kahretsin seni. Allah kahretsin. Açlık durumumuz ne? Pizzayı bir gömeyim ben. Ne alışveriş yapacağız ya. Of. Kapattık değil mi? Oğlum takılmadım. Üçüncü gün o kapıdan çıkmasını öğrendim ya. Önemli bir şeydi. Hadi bakalım. Baba kaçar. Şuradan şunları alayım. Bu ne oğlum? Ben abi şeyim biraz. Kapıyı aç. Yine nasıl bodyguardsın sen? Şuradan bakalım polis molis gelecek mi bugün? Kaç. Şu cihazların hepsini kapatalım hemen. Açık olan var mı? Sıfır zaten. İyi tamam, onu güzel yapmışlar. Nerede o? Tuvalet mi la bura? Tamam. Hop, önden girdim. Ama yerlere çöp atmayalım. <laughs> Merhaba canım. Ya geçen tane... Oha! Yuh! Siktim ki onu ben. Siktim ki. Koydum seni. Canı sıkma değil mi güzelim? Dükkanın sahibi benim oğlum. Kontrol bende ne yani? Ben bu oyunu minikken oynadığım zaman, yani geçen gün şey yapıyordum. Şurada var mı bir şeyler? Şurası var. Hemen üst katı da alacağım ben. O ne lan öyle? Hemen üst katı da alayım. Falan filan oluyor sonra, biliyor musun? Fatura gelmiş. Bunu ödemeyeyim ben o zaman.
Şimdi tamam. Faturalar bir kalsın şimdilik. Şimdi şunu alalım. Yukarı bir temizliğe gidelim abi. Abi burayı hiç şey yapmamışlar ya. Oh. Hızlı büyüyeceğiz abi. 10 günde milli serveti yani. Kafayı çalıştıracaksın ya. Üst kata da bilgisayar mı yapsak sırf, ne yapsak? Buraya da bir kasa masa bir şey. Ne bu lan? Bak, mininglerin hepsini buraya kuracağım abi. Burayı var ya, mining master yapacağım. Temizlen, temizlen, ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. Mining master yapacağım burayı. Burayı yoktu. Ben kayboldum. Tamam. Şimdi şuradan başlayalım abi. Ne oldu amına koyayım? Tamam. Ne oldu lan öyle? Ekran gidip geldi. Oh yoruldum vallahi bak. Irgat gibi çalışıyorum ama para kolay kazanılmıyor. Polis zaten buraya çıkana kadar. Öldürürüm polisi ben burada. Ya şey çok uzak yani. Bunu da sipariş edebilsek keşke yani böyle. Daha pahalı bir fiyat. Tamam. Ya şu anlık amacım orayı deli gibi mininglemek abi. Üst tarafı şey yaparım. Şu. Şimdi tek tek gidip alırız. Bir gün daha dayanacağız benim anladığım kadarıyla. Yani şu an hala borç ödüyoruz. 6 tane mining cihazımız var. Tamam. Hepsi off. Gidelim bir yağdıralım çıtırdan. Gel abi gel. Neydi o? Onu nerede orada bırakmak kötü fikir oldu.
Şöyle yapalım. Bugün kazandığımız tüm parayı mining yapalım. Bugün kazandığımız tüm parayı mining yapalım. Yarın masa üstüne geçelim. Yarın masa üstü yapalım abi. Şimdi zaten 4-5 tane daha falan alabilirim. Herkes dayı yürüyor. Anlamadım ki ben amına koyayım. O adam beni biraz korkutuyor. O yüzden tam bakmıyorum abi ona. Biraz ürkütüyor beni. 3 oldu. Her gidişte 1000 dolar kazanıyor. Siktir git lan. Beni bayağı bir tırstırıyor abi o adam. Terledim lan niyeyse. Dur ben içeri atayım abi de bir sıkıntı çıkacak gibi. Bir sıkıntı çıkacak gibi aga. Dayı yol ver hop. Gel de sikmeyeyim. Ta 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 ta. Abi bugün var ya deli mining, deli mining. Gel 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 gel. Özür dilerim. Özür dilerim. Şunu da şöyle attık mı? 4. Bu oyun online olsa da iki kişi taşısak buraya aga. Ya bu oyun online oynanabilecek bir oyun aslında. Bence. Bunları geceden yatırırım yine mining'e ben. Mining. Şöyle bir. Ya böyle daha nasıl düşebiliyorsun ki merdivenden? Temel eğitim ya. Şöyle iki. Acıkıyoruz bir de ufaktan da bir acıkıyoruz. Daha orayı temizleyeceğim. Abi var ya dükkan bakmak zor iş. Dükkan bakmak zor iş. Ama zor da olsa şerefinle bakacağım. Şerefin yoksa zamazor.com'dan gidip şeref alacağım. Bilmem anlatabildim mi? Şöyle koydum. 2, 4, 6, 8, 10 tane oldu abi.
Şu da 11. Ben sana söyleyeyim, bir duvarı koyarsak öldürürüz anasını satayım. Bak şu an bir duvar tamam. Yes. 4300 oldu. Bunların hepsini yukarı atıp burayı şey yapabilirim. Yani kafama göre. Kafam nasıl istiyor şu an? Bir fikrim yok açıkçası. Biraz bilgisayara oturalım. Saat maat bakalım. Saat 5 olmuş. Bu retro oyun makineleri falan filan. Eyvallah canım, sağ ol. Ben diyorum mining devam mı? Ne yapsak ya? Şundan bir tane alalım. Gidip iki mining daha alalım. Gece çünkü açık bırakacağım onları. Gece açık bırakacağım onları. Beni ürküten o Beyblade. Yani aklımda ne yalan söyleyeyim. Şu an hayalimde çok para göz biri değilim. Zaten fark ettiniz, hemen zengin olmaya çalışmıyorum. <laughs> Yavaş yavaş. Bir duvarı komple mining yapmak istiyorum yani. Şu odayı yani böyle. Buyurun. Buyurun, hoş geldin. Onlar iyi para bırakır buradan. Oyun makineleri bir de çok para vermiyor. Şimdi laptoplar, laptoplar falan geldiği zaman o zaman 300-400'ler başlıyor diye biliyorum. Daha önce çok efektif ya da aktif oynamadığım bir oyun bu. Efektif ne demek bilmiyorum. Şu an uydurduğum bir kelime. Şimdi ben diyorum bu tam bura komple mining. Bunları yukarı taşıyacak bir şey de yok yani hani. Gerçi aşağıda boş şeylerim var. Bilmiyorum. Kafam duman.
Bir tane de ortaya koyarız. 3. Şunu temizleyeyim ben içeriye. Ya da şöyle yaparız. Mesela bura dolu. 2, 4, 6 makine alıyor burası. Gel abi. Madem öyle. Yani o şekil bir şey yaparız. Sığdırabildiğimiz kadar sığdırırız buraya. 2. Yani sonuçta şekil değişikliğine gidebiliriz. Çok önemli bir şey değil. Ki burayı yağdırırım yani, sorun değil. Korktum amına koyayım. 3 tam tam. Sorunlar çözül. Ne oldu lan? Sorunlar çözülüyor. Sadece korona var. Biraz yakın duruyorlar. O da çok önemli değil. Müşteri yağıyor yağıyor. Karıya bak amına, yapıştı bana. Tamam, 3, 6, 7, 8, 9, 10 tane yani. Hanımefendi ben sizi beklemeyeceğim. Hemen bir tane şöyle bir kuralım abi. Abi bir tane kuralım. Zama zor. 300. Şey 3300 ne amına?
Mining'leri açıp bırakalım. Bütün gece yapsın onlar. Hem de onu kontrol edelim. Şimdi hepsini yaptım. İşte ne kadar geliyor ona bir bakalım. Karı hala içeride ya bu arada. Crypto changed. Kanka 250 de buna. 250 de. 250 de. Onlar da orada kalsın, sorun değil artık. Şey olmaz ya anasını satayım. Çalınmaz ya anasını satayım. İyi yapıyoruz bence ama. Manyak oynuyoruz. Dördüncü gün var ya, ocak söndüreceğim ocak.